Berrin merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bu sene okulda yok.
Evet.
Ne yapacağız? Evde etkinlik yapacağız bol bol, doğru mu?
Evet. Çünkü benim öğretmenim öyle demiş.
Evet, öğretmenin öyle dedi. Şimdi sana gelen güzel bir hediye var. Güzel Evim Kids Club. Güzel Evim'den güzel bir hediye geldi sana. Bir arkadaştan hediye geldi. Ee, şimdi otur bakalım, onu açalım hadi. Bakalım içinde ne varmış.
Nasıl açılıyor bak?
Bir dakika, ben de yardımcı olayım kızıma. Şöyle.
Nereden açılıyor?
Şurasını açtık, dur. Bir dakika bırak. Şöyle. Bir dakika bırak. Aç şimdi. Ne ne varmış bakalım orada.
İki tane ev.
Ev. iki tane ev var. Evet, onlar birleşiyor büyük bir ihtimal.
Evet.
Bana bak bir dakika.
Bunlar. Bunun masamız var. Koltuğumuz var.
Evet.
Sonra
Göstererek ama göstererek.
şimdi mutfağımız var.
Mutfak. Mutfağımız var.
Şey, bunun neydi abla?
Bir bakayım o neymiş?
Çekmece.
Ha şey, mutfak dolabı.
Mutfak dolabı. Buzdolabımız.
Buzdolabımız var.
Televizyon.
Televizyonumuz var. Şimdi onu birleştirelim değil mi? Değil mi ablası Bilge?
Evet.
Hadi birleştirelim. Abla, ablan da yardımcı olsun.
Bak şimdi.
Dur, çatısını yapalım ilk başta.
Bir dakika bir dakika dur. İlk önce onu takıyorsun Bilge, evet. Evet.
Bekle. Neden girmedi?
Baba sen yardım eder misin?
Tamam, ha şimdi oldu.
Girmiyor babacığım ya.
Bir dakika ben bakayım bir.
Ben tutayım.
Tut bakalım onu kızım. Bekle.
Dur.
Bir dakika bana ver bakayım.
Yapılmıyor. Ya bundan bir ev yapsak diyeceğim de sığmazlar.
Hı?
Oldu mu baba?
Bir dakika olacak.
Dur ben tutayım. Oldu. Şimdi evimizi yapalım.
Şimdi bir dakika kızım.
Kaplanmıyor baba sanırım o.
Tamam. Şimdi evimiz hazır gibi çatısını koyalım.
Diğer çatısı.
Bir dakika. Evet.
Bunu da koyalım.
Bir dakika.
Şöyle göstereyim ben de. Evimiz şöyle.
Dur bir saniye.
<laughs>
<laughs>
Yanlış mı oldu?
Baba yanlış oldu galiba.
Yok bir dakika kızım, yanlış olmadı da.
Annem bu kadar büyük olduğu evi sürpriz yapalım mı anne? Baba. Buzdolabımız açılmıyor ama olsun. Baba açılıyor mu bu?
Bu bu şekilde.
Baba buzdolabımız açılıyor mu?
Neyse.
Şimdi bunu bildiğim kadarıyla bir de bir dakika bir dakika kızım. Şunu şöyle açıp içine şunları yerleştirebiliyorsun.
Açılıyor. İçine yerleştiriyorum. Evet Berrin.
Mesela şu döndür kızım bir. Şu dolabı mesela bunun içine yerleştirebiliyorsun diye biliyorum. Bilmiyorum hani nasıl oluyor.
Bak şuraya, şuraya koltuğunu bırakabilirsin Berrin bak.
Baba şu televizyon şunu açılıyor.
Bir dakika, şuraya koltuğumuzu koyabiliriz.
Ama televizyonumuz burada.
Al baba. Bak şimdi Berrin. Şuraya buzdolabını yerleştireceğiz. Ver. Bak.
Tamam, yerleştirmesini sonra yaparız. Ne yapıyoruz?
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.